Önce iş yerine kurşun yağdırdı, bir kişiyi yaraladı, ardından benzin istasyonunun tuvaletine saklandı. Saklandığı yerde de kurşunların hedefi oldu. Olay Şehzadeler ilçesi Galericiler sitesi içerisinde yaşandı. R Ç isimli şahıs henüz belirlenemeyen bir nedenle Y Ö'ye ait iş yerine giderek içeridekilere silahla ateş açtı. Y Ö'yü yaralayan R Ç, içeridekilerin de silahla karşılık vermesi üzerine kaçarak yüz metre ilerideki bir akaryakıt istasyonunun tuvaletine sığındı. R Ç'yi kovalayan ismi henüz belirlenemeyen şahıssa silahla bacaklarından vurarak yaraladıktan sonra motosikletle bölgeden uzaklaştı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralılar ekiplerce olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılırken polis bölgede geniş güvenlik önlemleri aldı. İş yeri ve benzin istasyonunun güvenlik kamerasını inceleyen ekipler motosikletle kaçan şüpheli içinse arama çalışması başlattı.